Ankara Mobilyacılar, Lakeciler, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hüseyin Taklacı, Ege TV'ye özel açıklamalarda bulundu.
Ankara Mobilyacılar, Lakeciler, Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Hüseyin Taklacı Ege TV'ye konuştu, özel açıklamalarda bulundu. Taklacı, Elmadağ Mobilyacılar Organize Sanayi Bölgesi hakkında bilgi verdi. Temeli bu yıl atılacak Elmadağ Mobilyacılar İhtisas OSB tamamlandığında ilk etapta farklı büyüklüklerde 100'den fazla fabrika barındırması ve 20 binin üzerinde yeni istihdam sağlanması planlanıyor dedi.
Şimdi Elmadağ Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili imar çalışması bitmiş durumda. Şu anda parselasyonu da bitti. İnşallah projesini yaptırıyoruz. Altyapıya başlayacağız inşallah devlet desteğini kullanarak. Ankara'nın güzel bir projesi projemiz. Ankara'ya büyük istihdam kazandıracağını düşünüyoruz. Şimdi Ankara'yla Kırıkkale'nin ortasında kalan bir bölgede. Şu an proje aşamasındayız. Altyapı projesi yapacağız. Bunda devlet desteğini kullanır gibi yapıyoruz. Çünkü neden? 16 tane onaydan geçmesi gerekiyor bakanlıktan. Onların dışında yaptığımızda devlet desteğinden faydalanamıyoruz. Bunun için zaman kazanmaya ihtiyacımız var. Altyapıya başlayacağız inşallah. Bu projenin içerisinde bir de küçük sanayi sitemiz var içinde inşallah hizmet alanı olarak ayırdığımız KSS alanımız var. Mobilya sektöründe büyük ivme kazandıracağını düşünüyoruz. Burada ufak işletmelerimiz, showroomlar devam edecek. Şu anda 99 oranında zaten doluyuz. Bizim 2010 yılında göreve geldiğimizde %20, %30 oranında yere yere boşluk vardı.
Evet başkanım.
Yani baktınız mı 8 senelik AK Parti'nin en parlak döneminde bir boşalma olmuş sitelerde. Bizim 3. dönemimiz Rabbime şükürler olsun şu anda 99 oranında doluyuz. Pandemi sürecinde geçmiş durumdayız. Bütün sektörler sıkıntı çektiği dönemde yine sitelerimiz yükselerek geçti. Yani bu şeyi atlattı. Onun için çalışmalar devam ediyor.
Evet başkanım.
Sitelerimizin fiziksel yapısı 3-4 katlı yerlerden oluşuyor. Baktınız mı? İş güvenliği yasasında, diğer hususlarda sıkıntılar yaşıyor. Bir de buradaki esnafımızı 1960'ta kurulmuş sitelerimiz. Buradaki esnafımızın büyümek isteyen esnafımızı özellikle fabrikaya sokmaya ihtiyacımız var. Yani bugün baktınız mı onları daha etkin hale getirmeye ihtiyacımız var. Diğer illerden sitelerimize ürün gelmekte. Burası sitelerimizi lojistik üssü olarak kullanmakta diğer iller. Biz kendi ürünlerimizi üretip kendi pazarımızı daha artırmaya ihtiyacımız var. Bunlarla ilgili de sitelerin buna ihtiyacı var. Tipi belli olan organize sanayi bölgesi kurduğumuz zaten mobilya ihtisas sanayi bölgesi. Bugün baktınız mı ağaç işlerini kurmuşlar, karma olmuş. Kerestecileri kurmuşlar, karma olmuş. Bunun tipi belli yani bu karma değil burası. Mobilya ihtisas sanayi bölgesi, mobilyacının dışında diğer meslek kuruluşları burada yer alamıyor biliyorsunuz kanunen. Bununla ilgili de Bu projenin akıllı proje olduğunu düşünüyoruz. Birilerinin belki bu projeye olmasın diye uğraştığı dönemler oldu. Neden? Ankara'nın böyle bir organ sanayi bölgesi kurması, mobilya sanayi bölgesi kurması birilerinin işine gelmeyebilir. Çünkü neden? Burada yoğun şekilde mobilya üretildiğinde bütün illere daha hızlı şekilde mobilya dağıtımı olacak. Onun için bugün baktığınız mı Karadeniz'den çıkan bir balığın Zabak'tan Ankara'ya geldiği gibi. Mobilya sanayi bölgesinin içinde Ar-Ge merkezi, showroomları, ortak kullanım alanları, yani bugün meslek sitesi, her şeyi tam tesisatlı olan bir yapı olacak inşallah.
Taklacı, mobilya sektörünün lokomotifi olan sitelerin Ar-Ge merkezi, eğitim, üretim ve sosyal donatı alanlarını barındıran bir OSB'ye ihtiyaç duyduğunu dile getirdi.
Baktınız mı orada işbirliği güçlü projeler yapılacak yarın. Yani 5 tane firma bir araya gelip orada fabrikaları 5 kişi bir araya gelip birleşip de orayı proje yaparak büyük iş imkanı sağlanacak.
Çok daha kapasiteli büyük bir alan.
Onunla ilgili de yani esnafımızı büyütmeye ihtiyacımız var bir de. Bunu yapmamız gerekiyor zaten. Bu tür projeler yapılması gerekiyor Ankara için. Yani birilerinin yapması gerekiyor. Türkiye'de baktınız mı organ sanayi bölgesi kuran illere baktığımızda bugün bütün hepsi olmuştur. Ticaret odası, sanayi odası, milletvekilleri, belediyeler hep müteşebbis heyetinde yer almıştır. Bizim bu projeyi Ankara Mobilyacı Odası olarak yaptık. Bizim de tabii ortaklarımız var ama biz bu projenin sahibiyiz Ankara Mobilyacı Odası olarak. Hizmetimize destek veren arkadaşlarımıza sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum.